Merhaba arkadaşlar. Ben bugün size fındık toplamaya göstereceğim.
Sen şu an neredesin?
Ee, köydeyim.
Köyümüz nere?
Ee, ha?
Ordu. Ordu.
Ordu'dayım. Şimdi fındık nasıl toplayacağız onu göstereyim.
Hadi bize göster bakalım. Dalı indirmen gerekmiyor mu önce? Nasıl toplanıyor?
Ne?
Nasıl toplanıyor fındık?
Böyle çekiyorsunuz.
Yaprakların arkasından. Değil mi?
Hı. Evet.
Takipçilerine söylemek istediğin bir şey var mı?